Yenge, ben var ya bu modellerin hepsini yapabiliyorum.
Of Maşuka bak saç işi kolay iş değil. Millet gelecek sana başını emanet edecek. Sen de yolmuş tavuğa çevireceksin onları, olur mu? Olmaz.
Yenge, gittin dün amcamın ruhundan izin istedin çalışmak için. Servet amca da destek vermiş sana dün. Daha neye inanmıyorsun ya neye?
Tamam ben sana dükkanda yardım ederim, etmem demiyorum. Ama bak saç işi ince iş diyor Maşuka, biz beceremeyiz onu. Ben bu yaştan sonra mahalledeki kadınlara rezil mi olayım?
Aa, okey. İnanmıyorsun yani Lady Şehri, öyle mi Lady Şehri? O zaman biz bütün mahallenin kadınlarını çağıracağız ve deneyeceğim. Eğer onlar memnun kalırsalar gideceğiz o dükkanı açacağız yenge. Ya adam haber bekliyor bizden, haber bekliyor.
Maşuka evin ortasında olacak şey mi o canım? Ona alet lazım, edevat lazım, bir şey bir şey lazım. Olmaz.
Come on Şehri. Come on.
Of Maşuka bakma öyle bana ya. Hadi sen de akıl yok anladık da ben niye senin aklına uyuyorum? Rahmetli annem akıl akıl gel takıl derdi.
Çünkü sen hepimizin anasısın yenge. Ben şimdi Fatmiş'e haber vereyim, bütün kadınları toplasın. Yenge, biz tutacağız o dükkanı, kuaför açacağız.
Gel tek.
Velimetlerim,
Veli nimetleri.
saç merkezimize hoş geldiniz. Alkışlayabilirsiniz. Biz kuaförden çok farklıyız. Neden?
Neden? Neden?
Neden? Bilimsel olarak biz kadını güzelleştiriyoruz.
Ay kız sen de ne meraklı mısın? Çak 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 hemen hazırsın ha.
Şimdi Fatmiş, seni baştan yaratayım mı?
Ama yok anacığım yok. Sen bana bir fön çek yeterli. Ne hoh ne hoh bir de mutsuz oluyor. Salonun ortasında olacak şey mi? Kıllar saçlar havalarda uçacak. Yemek yiyoruz biz orada kız.
İşte bakın. Bakın. Yengem benim kuaför olduğuma inanmıyor. Ben sizin üzerinizde kendimi ispatlayacağım.
Ispatlayacağım.
Evet. Çorapları da çıkartın. Çünkü pedikürünüze kadar yapacağım.
Kadınlık benden sorulur. Göreceksin Şehri, göreceksin.
Anam bacım biz bu delinin aklına uyduk, siz çağırdık buralara ama birbirimizi görmüş olduk. Ne zamandır görüşmüyorduk kız.
Şehriban, belki biliyor kız be anacığım. Bırakalım da bir denesin.
İşte Fatmiş. Bu desteğine karşılık senin saçını boyayacağım ve otuz beş sene sonra senin eşin sana tekrar aşık olacak.
Ay Maşuka ben boya falan istemem anacığım. Bak böyle çok güzel.
Kız kaç yaşında kadın istemem diyor. Ne yapacak o boyayı moyayı bu saatten sonra?
Sen karışma Şehri. Sen sus. Sen sadece izle. Çünkü join me and shine like a diamond.
Ne dedi?
Ne dedi?
Bana katıl, elmas gibi parla diyor işte.
Yes, Şehri. Ve Maşuka kadını baştan yarattı. Alkış. Bomba gibi oldunuz kızlar. Gördün mü yenge, gördün mü?
Fatma nerede? Fatma'm nerede? Kız Fatma çok güzel oldu. Vallahi yolda görsem tanımam ben seni ya.
Ay vallahi Şehriban ben eve böyle nasıl gideceğim anacığım? Eniştem beni eve koymayacak kız.
Eniştem öpecek seni böyle. Düğün değil, bayram değil. Eniştem seni neden öpecek? Neden?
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 Çünkü sen artık bir divasın.
Vallahi ellerine sağlık Maşuka, sen neymişsin be?
Senin gibi saç yapanı görmedim vallahi.
Ben artık kendi kuaförüme gitmeyeceğim Maşuka. Bundan sonra sana geleceğim.
Ö, ö, ö. Duydun mu? Duydun mu? Duydun mu yenge? Bir de yapamaz dedin. Pedikür bile yaptım ya. <laughs>
Vallahi şimdi esasen ben de gözlerime inanamıyorum Maşuka da. Sen de isteyince bazen iyi şeyler yapabiliyormuşsun. <laughs>
<laughs> Ben bütün mahallenin kadınlarına kadınlık dersi vereceğim. Artık kocanız salonda yatmayacak. Kuaför açacağız şimdi değil mi yenge?
Açıyoruz, açıyoruz. Hangi parayla açıyoruz?
Ya yenge şimdi... Ya şimdi niye böyle içimi kararttın ki? Nasıl bulacağım bu parayı? Sende var mı?
Yok ki.
Hiç yok.
Olsa verirdim vallahi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?